Evet arkadaşlar, hepiniz hoş... Niye oyundan çıktım? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayatta kalacağız Minecraft'ta. Bakalım nasıl olacak. Hayır, şöyle açmıştım. Videoya devam edecektim. Yanlışlıkla oyunu kaydede bastım. Neyse. Evet. Bir tane çölde doğduk. Yeni dünya oluşturdum arkadaşlar. Oo, çöl değil. <gasps> Denize bak. Aman tanrım. Abi bu denizin güzelliğine bak. İlk defa görüyorum sanki. Minecraft'ta hayatta kalacağız. Oyunu bitirmeye yani çalışacağım. Evet, ilk atı hasarımızı da aldık şurada. Size videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Maceralımız elinden geleni yapıyor. Şu ağaçlarda ağaçlar var, oraya gidelim. Allah bismillah. Burası nasıl bir yer lan? Sanki burada ev varmış. Kumlaşmış gibi. Ben bir gün öleceğim de Allah bilir ne zaman. Barışçıl modu açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü çok kolay ölüyorum. Koyun var ileride. Allah. Şuradaki ağacı kazalım. Yani klasik arkadaşlar, Minecraft'ta ilk ne olur? Odun kazarsın. Et bulursun. Ama et bulmayacağım. Arkadaşlar Roblox videosu atacaktım. Baktım telefondan çektiğimden dolayı sesim gelmiyor. Ben de atmadım. Çünkü izledim bir ilk önce. Bana. Lan oğlum fake atıyor bana ya. Elimle öldüreceğim. Seni bu odunla öldüreceğim. Maceralı gücü. Aa, öldü lan. Demek ki maceralı gücü deyince ölüyormuş. Balta yaptı, öldüreceğim. Harika, çok güzel balta yaptım vallahi. Minecraft'ta sanki bir gerici müzik varmış gibi ya.
Ya şu Minecraft'ın müzikleri benim hoşuma gidiyor. Çoğulu. Ben niye kazma yaptım? Ben balta yapacaktım. Heh. Evet. Gel şimdi. Hop tak. Hop tak. Koyun tek yedi. What? Koyun tek yedi, tek tek. Aa, kakao çekirdeği. Lazım olur, kurabiye falan yaparız. Aslında lazım olmaz da öylesine alıyorum. Lan keşke bağışçılar açmasaydım ya. Böyle çok bebek oyunu gibi geliyor. Böyle de kolay geliyor ama işte bebekler falan oynuyormuş gibi. Bu bakırlara ihtiyacım olacak çünkü bakır ev yapacağım. İnşallah yıldırım çarpmaz da. <laughs> Amacımız köy bulup ev yapacağız. Az bir şey köyden ticaret yapıp ondan sonra madene atılacağız. Madenden de demir falan bulduktan sonra. Aa! Arkadaşlar demir bulduktan sonra ben ne yaptım? Oyunu bitirmem ki. Ejderha da bize saldırıyor. Blaze de saldırıyor. Enderman de saldırıyor. Bunlar yoksa ben nasıl bitireceğim? O zaman arkadaşlar amacımız elmas bulup oyunu bitirmek. Yani full elmas olacağız. O karpuz. Karpuza ihtiyacım olmaz gibi düşünüyorum ama yine de garanti olsun. Alırız yukarıdan. Bayağı bir taş toplayalım. Taşlar ihtiyacımız olacak taşa. Bu ne be? Aşağıda su var. Şimdi crafting, crafting. Heh. Sopam yok.
Ben bir tane video gördüm. Adamlar Minecraft'ı İslam'la bitiriyor. İslam'ın şartlarına uyarak. Ben de öyle video atmayı düşünüyorum da arkadaşlar, hayırlısı. Eğer öyle bir video atmamı istiyorsanız kanala abone olun ve yorumlarda İslam'ın şartı videosu atın diye bana söyleyin. Tamam. Şunu da kazalım. Şimdi belki gittiğimiz yerde maden olmayacak. Maden ararken öleceğiz. Bulamayacağız, kaybolacağız. O yüzden garantiye alıyoruz işimizi. Kömür. İşimize yarar. Tamam. Bu kadar da yeter bence. Hava kararmadan hızlıca köy bulalım. Baltalar elimizde. Boş boş bakıp durma, sana ihtiyacım yok. Yani ineklerin etin şeyinden zırh yapılır ama zırha da ihtiyacım yok ki, hiç kimse bana saldırmıyor. Golem bile saldırmıyor yani. Ya şimdi hayat normal modda olsaydım golemi kesmez, goleme yardım ederdim. Çünkü benim hayatımı kurtarır ve köylülerin de hayatını kurtarırdı. Köylülerden iyi ticaret yapacak. Ama ilk önce bir köy bulmak. Allah. Çok yavaş gidiyor. O nedenle de 64 tane şey bulmuşum. Evet.
Güneş batıyor. Aha, bu ne? Niye burada tahta var? Yıkık gemi falan olabilir mi ki arkadaşlar? İçinde sandık var mı? İçinde sandık varsa iyi olur. Cık, yokmuş. Ben nasıl çıkacağım? Aa, kaldım. Tamam. Başladığım alan şu anda bir yerlerde. Tam da güneş batarken olan o kişi ve neye çarptım da durdum lan ben? Balık vardı az önce, o da ona da basmış olabilir. Ya hiçbir yerde şey yok. Köy yok. Ya şimdi telefondan falan oynasaydım yaratıcılığa <laughs> geçer. 64 tane elmas alır. <laughs> Keyfime bakardım. Ya bunda da şey arkadaşlar akşamleyin çok güzelmiş lan. Köy bulamazsam ben buraya geleyim. Buranın koordinatı neymiş? Dur bakalım bir. Nasıl şey yapıyoruz? Bu mu? Heh. 285 eksilerde ta. 285 285. Aa, bu sohbet değil. Sohbete yazacağım. Sohbet nereden açılıyor lan? Hiçbir şey. Sakın. Buraya yazacağız mecbur. 285. Kaç? 285. 285 62 2 551 551. Bu koordinata gireceğim arkadaşlar.
Bir haritadan bakalım. Belki görememişizdir. Aa, şurada yıkık şey var. Gemi varmış. Arkadaşlar şuraya doğru gideceğim. Aa, ben neredeyim ta? Öh. Şimdi buradan çıkacağım. Bayağı bir gideceğim, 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 gideceğim. Şurada bir alan var. Çizik gibi oraya da geçip şurada gemi var. Gemiden az bir şey malzeme toplamam lazım tabii. Ne? Şöyle U çekeceğim. Şuradan ha. İçinden demir falan çıkar arkadaşlar. İşimize yarar yani. Bakalım. Evet, böyle gideceğiz. Heh. Allah Allah dur. Kontrol etmesi çok zor. Bir yandan Z'ye basıyorsun, bir yandan da dur bir şöyle şöyle. Şöyle mi? Nasıl yapılıyor? Bas. Allah. Ama bakmayacağım. M. Şöyle döneceğim. Tamam. O zaman basacağız. Yaklaştım mı? Evet. Bas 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 bas. Aha. Geldik. O çok hızlı gidiyor. Nerede? Oo, bayağı daha var. Aa arkadaşlar bu ne? Dur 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 dur. Ne bu? Bismillah.
Neyse burası? Hiçbir şey yaramaz. Aa, bu ne? Aha! Kömür mü? Allah Allah Allah, boğulacağım, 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 boğulacağım. Oh. Teknem nerede? Heh. O da arkadaşlar büyülü olta vardı. Onunla şu kömürleri alayım gençler. Zaten başka bir şey yok. Çürük et işime yaramaz. Ve şurası ne onu anlamadım. Buralarda neden böyle yıkık evler varmış gibi? Neyse şurada gemi var. Nerede? Ne yana gidiyorum ben? Evet şöyle gideceğim. Aha gözüktü. Evet. Şimdi arkadaşlar boğulmadan şey yapacağız. Çabuk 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 çabuk. Havuç mu? Ha işimize yaramaz. Oh. Salak. Lan 100. Başka nerede olabilir arkadaşlar? Bence başka bir yerde yok gibi geldi bana. Tamam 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 tamam. Çık çık çık. Lan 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 niye baltaya attım? Heh. Hop. Tamam. Ben şuradaki evleri merak ettim arkadaşlar, oraya gideceğim. Ben şuradaki eve baktım ama şu aralarda da var. Ne olmuş burada ya?
Aha. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Oh. İn. Kömür mü? Yine büyülü olta. Galiba herkes kömüre aşık. Şurada da bir tane şey var. Ne oluyor lan? Ha. Çek abim beni çek. Burada bir şey yok galiba. Allah Allah. Evet, bir şey yok arkadaşlar. Allah Allah. Niye böyle bir şey var ya? Aa, şurada da bir tane var. Ona bakın. Çoğulanla sandık yok. Çoğulanla sandık var. Bak bak. Hadi be. Puh. Kesin bir %1 milyon şey çıkacak ama kum çıkacak da neyse bir denemeye deneyelim. Aha. Ne bu? Arkadaşlar bir şey buldum. Dur. Burada da bir şey var ama buna baktım sanki. Bakmadım mı? Dur bakayım, bunu da varmış. Hepsinde de kum var. Saman mı? Ay bunlar ne ya? Saman, kömür, olta, kağıt. Kağıda bakan ne varmış? Yazılı. Ne diyor? Gömülü hazine haritası mı? Ne diyorsun sen? <gasps> Aman tanrım. Atla gidik. Dur bunu şöyle yapacağım. Sen gel şuraya. Tamam. Şuralarda falan olması lazımdır.
Çok aşağılarda. Arkadaşlar hazine haritası buldum ya. Şu alanda falan olmalı. Şu alanda falan. İlerlerde falan. Ya bu kaplumbağa dedi. La! Tekneye kaplumbağa oturdu, kaplumbağa. Sana zarar vermek istemiyorum ama sen bir tekneme niye biniyorsun? Allah'ım çıkamıyorum. Burası ne? Bu böyle bir biyom var mıydı? Aha belli oluyor arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Hii. Bataklıkmış lan. Bataklık da deme bana. Evet yaklaştım arkadaşlar. Şu yerin şu alanda bir yerlerde görmüşler. Burası ucuysa şurası olabilir mi arkadaşlar? Aha. <gasps> Aman Tormen. Dur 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 dur. Çık çık çık. Oh. Arkadaşlar elmas. Elmas. 2 günde. Aç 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 aç. Allah elması. Allah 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 Allah. Sen de gel. Sen de gel. Gel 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 gel.
Bu ne? Abi sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar 4 tane demir, 9 tane altın, bir tane elmas, bir tane TNT, bu ne? Primazin falan filan, deniz kalbi ve deri ceket. Oo. Şunu giyeyim de. 1,5 verdi zaten. Ama arkadaşlar sevindim, elmas buldum. Kum bloğuna ihtiyacım yok, sağ ol. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Arkadaşlar sizi çok çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. O zaman ne diyoruz? Maceralar sizinle olsun.